Hiçbir şey insan olarak karışılmıyor. İnsan olarak karışılmıyor. Ama şu da var. Orada bir ranger'ı, korucuyu, yani erkek veya dişi. İşte dişler Ranger'ın deniyor. İşte Amazonlardan birini, işte Girl Scout'lardan birini, askerlik yapan kızlardan birini falan. Bunlara zarar verildiği zaman, öldürüldüğü zaman müthiş şey var, yaptırım var. İdam cezası var. Bir tek kurtuluşu var. Gider en dış uydularda çalışır. Uranüs'te çalışır.
Şeyde Kur'an-ı Kerim'le onunla ilgili bir ayet vardı. Dilerseniz öldürürsünüz. İşte en sonunda sürgün şıkkı var tercihlerden.
Evet. Evet. Evet, doğru var, doğru. Zarar verilmemesi lazım şeye, düzeni koruyan kişilere. Zannedildiği gibi, filmlerde olduğu gibi biz oralara şey göndermiyoruz. Robot mu? Yok öyle bir şey yani. Öyle bir şey yok. Ya Dardanel'e göndermiyoruz. Ve bildiğimiz mekanik robotları göndermiyoruz. Hani onlara zarar başına gelsin falan diye. Doğrudan da insan insanla temas kuruyor. Şeyde, kenarlarda, köşelerde. Her türlüsü var işte. Adamlar affedersin dönme ölme. Ben, beraber yaşıyorlar abicim, yaşasın, ben ne yapayım yani. Karışamıyorsun. Onların cezasını Allah'a bırakıyoruz. Biz cezalandırmamamız lazım.
Doğru.
Değil mi?
Tabii doğru.
Yani Allah diyor ki mesela hırsızı atıyorum. Çapraz kesin falan bilmem ne.
O kapının oradaki çayı da açtım.
Değil mi?
Çay
En iyisi hırsızları bir araya toplayıp hiçbir dokunmamak.
Aa, Ceryan yapıyor yani.
Sen de kesmekten kurtulursun, <laughs> ben de şeyden kurtulurum.
Evet.
Ama onların çoğalması ne olur kaptan?
Çözüm o.
Rahatsız olur.
Nasıl?
Onların çoğalması ne olacak peki?
Kendi işleri çoğalacaklar. Bölge bölge bunlar.
Ya o bize çevresine zarar vermez mi?
Federasyon federasyon yani. Mini mini federasyon. Nasıl?
Çevresine zarar vermeyecek mi?
Ya ama hırsız hırsız soyacak. Yani çok güzel bir düzen aslında. Adam diyor ki öldürme hürriyeti istiyorum diyor. Canımın istediği öldürme hürriyeti. Böyle bin tane adamı yan yana koyduğun zaman birbirlerini temizliyor. Ne güzel olmuş işte.
<laughs> Evet doğru.
Yani
Akvaryumdaki cins balıkların olayı gibi. Bazı balıklar bazı balıklar salıyor. Aynı cins balıkları bir arada topluyorsun, yaşıyorlar.
evet, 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 aynen öyle bir şey.
Evet.
Onlar da kendi kurallarını koyacak kaptanım.
Kendi kural koyuyorlar. Mesela şey, ben 1000 kişi çok az bir rakam söyledim. Mesela Antlara doğru olan, Ant yükseltilerinde olan orada Froiland vardı mesela. Yani Freiland, Freeland falan değil de Froiland var orada. Froiland'da
Getireyim çay doldurayım mı? İçer misin?
Bana alayım abla, sana zahmet.
Var var. Estağfurullah.
O bölgede diyorlar ki ben içki içeceğim. İçki yasak değil. İşte eroin içeceğim, morfin içeceğim, bilmem ne yapacağım falan filan. Tabii bir toplum içinden kendi kendine şey çıkıyor. İşte cinsel eğilimi değişmiş biri çıkıyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir toplum içinden. Bir toplum içinden yeni doğan çocuklardan başka bir şey çıkıyor. Katil olmak istemeyen çocuklar çıkıyor falan. Bu sefer başlıyor bunlar kendi şeylerini, kurallarını koymaya. En başa dönüyorlar. Habil Kabil devrine dönüyorlar. Aptalca bir şekilde kural koymuyor. İşte on emir gibi. Ya Amerika bir daha keşfediyorlar. Tekerleği bir daha buluyorlar. Yeni baştan yani.
Allah Allah.
Saçma sapan bir şey. Kuralları anlatıyorum ya. Ne diyor kurallardan birincisi? Büyüğünüze karşı gelmeyin. Çünkü kabilenin reisi var, bir şeyi var orada. Biz bunu demiştik ya. Milyon yıl önce demiştik bunu. Tamam mı? Adamlar Amerika'yı bir daha keşfediyorlar. İşte diyor komşu komşunun hakkına sahip çıksın diyor. Allah Allah ne güzel düzen. Ben ne buyurun? Böyle iyiyseniz, böyle bu kadar iyi şeyler, kurallarınız varsa niye çıktınız ki? Dışarıya niye çıktınız? Buyurun bize. Böyle bir şey bu. Kendi kurallarını koyuyorlar. Tabii gülüyoruz. Gülüyoruz. Sonunda deniyor ki kural koymak burada olmanın nedeni değildir diyor. Burası kuralsız yerdir. Kurallara kendine ihtiyacı var. Kurallar bir ihtiyaçtır yani. Kendi kendine doğar. İşte araba varsa, hani atıyorum araba varsa buraya park yapılır, buraya yapılmaz. Yani evin önüne, kapının önüne park yapılır mı? Kapı açılmayacak şekilde falan.
Evet.
Kural koymak zorundasın. Diyeceksin ki lütfen bahçeye falan konacak bunlar. Ne oldu? Gene benimle döndü.
Evet.
Ama çok gecikmeli döndü. Sanatçı bir şekilde o en sonunda bana geldi. İşte insanlar böyle bir tur atıyor. Amerika'yı keşfediyor, bir daha geliyor. Geliyor. O yüzden Rent dönemi çok güzel bir dönem. Müthiş güzel bir dönem. Bir barış, bir huzur, bir sevgi. Bu kadar güzel olur yani. Yeryüzü cenneti. Ama Hz. İsa'dan sonra, onun yeniden gelmesinden sonra, Hz. İsa demiyor artık, Mesih diyelim ona. Çünkü iki ismi var. Mesih ve İsa.
Evet.
Bir önceki ismi, biri sonraki ismi. <clears throat> Gelmesinden sonra işler azıtıyor.
57 yıl demiştiniz.
Evet. İşler kötüye gidiyor. İşte bir taraftan dünyayla boğuşuyor. Bir taraftan şeytanı öldürüyor. Bir taraftan Deccal'i öldürüyor. Bir taraftan Yecüc Mecüc'ü hallediyor, çözüyor. Aynı adam Mesih. Bir taraftan gene kendini süfyanları hallediyor. Bir taraftan şeylerle, kolonilerle boğuşuyor. Çünkü koloniler de var işin içinde. Yani koloniler dünyaya şey gönderiyor. Çok başlıklı füzyon silahları gönderiyor mesela. Dünyayı onun yerine vuracak bir şekilde.
Bir alt nokta silahından bahsetmiştiniz kaptan.
Evet.
Yasaklı bir konu gerçekten.
Evet. Şey var, oksijen, atmosfer silahı var. Doğru. Bütün atmosferde ne kadar O2 molekülü varsa tamamını şeydi, monoksit haline getiriyor. Karbon monoksit haline getiriyor.
Bir anda iflas.
Bir anda nefes yok. Bir anda nefes yok.
Web bayrağında şöyle bir şey, ayrıntı dikkatimi çekti. Tabii olabilir olmayabilir de. Bu ilerideki İslam İç Savaşı dünyasal bir olgu mu yoksa sistemsel mi?
Müslüman nüfusunun 8,5 milyara vardığı günden bahsediyoruz.
Kendi içinde. Evet. Bir horizon var. Yatay düzlem.
Evet, evet, evet,
Turan Birliği. Bir de güneyde Süryani Koalisyonu var değil mi?
evet, evet, evet,
Esas savaş güneyde oluyor. Şöyle bir ayrıntı dikkatimi çekti. Şimdi mavi, sarı, yeşil, kırmızı var değil mi?
evet, evet.
Şimdi dört kol ordu gibi düşünün.
Yani,
Batı ordusu, kuzey ordusu, doğu ordusu, güney ordusu.
evet, evet,
Güney ordusu yeşil, mavi ile sarı birleşince yeşil oluyor, güneye takviye yapılıyor.
evet, evet.
Burada sanki bu ayrıntıyı da sizinle, yani güneyde müthiş çarpışmaların olacağını gösteriyor bu.
O enteresan. Evet, ben bir de şey şaştım. Benim seçtiğim renkler, empoze ettiğim renkler çıka çıka Windows'un şeyi çıktı, renkleri çıktı.
<laughs> Evet.
Allah Allah dedim ya, adamlar bizden önce bulmuşlar. Ona şaşırdım ben de. Windows'ta seçtiğim sıra renkler aynen çıkıverdi. Ben de Amerika'yı bir daha keşfetmiş oldum. <laughs> Tamam. Ben en güzel şekil, en güzel biçim işte. Çok hoş bir şey ama herkes direniyor buna ya. Niye iyilik istemezler insanlar?
Ayette ayrıntı çiziliyor. Fakat diyor insanların çok azı biliyor.
Evet, doğru.
Çok azı bilecek.
Doğru.
Soğuk dünyalarında kendi başına bırakıldığı halde kabul etmiyorlar
Demek
Evet.
insanlar.
Evet.
Kendi iç dünyalarında serbest bırakılmalarını benim sağladığı halde kabul etmiyorlar.
Doğru. Etmiyorlar. Yani insanlara Her şeyi veriyorsun. Her şeyi veriyorsun. Diyorsun ki ne istiyorsan yap. Ya bu kurallara uy. Global birleşik bir dünyada işte düzeninde yaşa. Ya da sana verilen bir bölgede yaşa. Onun gözü hala sende. Hem orada yaşayayım hem orada yaşayayım. Buraya gelip adam öldüreyim, oraya gelip çalışayım falan. Böyle şey olur mu?
Evet.
İnsan oğlu böyle nankör, garip bir şey, yaratık.
Doğru.
Garip bir yaratık. Bu sefer suçlular, Amazonlar çok sert, bilmem ne falan filan.
Hı hı.
Amazon'un görevi zaten seni ablukaya almak, oradan çıkartmamak, sınırlarını bekliyor. Kendi refahı için.
Peki asker açıdan emir komuta zinciri şu an günümüzün kim kaptanı? Yani rütbesel olarak.
Yani şey, değişik şimdi dünyaya kadınlar bekliyor.
Doğru böyle üşümesin.
Hı hı.
Sırtına bir şey okey.
5 kişiden 4'ü kadın, biri erkek.
Bir şey varsa. Ha, şurada var.
Erkekler dünyaya kadınlar bekliyor.
Barnizon,
Amazon, evet.
Amazon.
Amazon.
Hı hı.
Amazon garnizonları.
He, Amazon var. Bir de barnizonlar var herhalde.
Ve şey,
Onlar da sistem için çalışan
Hayır.
evet.
fakat ailelerin bir hamile olmayan
Sonra kadife var, onu
Evet,
kişiler.
giysin.
evet.
Sana var mı üstüne?
Şimdi dünyayı bekleyen, sisteme oturtturan nüfus itibariyle kadınlar.
Bir şey. Üzerine de bir şey. Bunun üzerine de bir şey.
Yani tayralar, öyle diyelim. Tayralar yönetiyor olayı. Fakat kolonilerde, aydan öteki kolonilerde, Mars dahil, onun arkasındaki bütün kolonilerde, asteroidlerde, işte bu Europa, Io, Miranda, Ariel gibi uydular yerleştiriyor. Çünkü Jüpiter'e gidip yerleşemezsin.
Yok.
Böyle bir şans yok, şansın yok.
Evet.
Ama taş gezegenler dolu etrafı. Öyle gezegenler var ki, aydan büyük şeyler var.
Merkür.
Aydan büyük.
Merkür'ün de tam arafında. Merkür gezegenin durağan ya, güneşin yakın.
Hı? Evet.
Tam ikisinin ortasında. Ne soğuk ne soğuk.
Evet. Evet.
Tam ikisinin arasında yani.
Artı 400, eksi 200.
Evet.
Onun tam gölge bölümü. O bölümü şey, bizimki gibi, bu hava gibi böyle rahat.
Evet.
Böyle bir çember halinde yaşıyorsun orada dönmediği için. Diğer taraflardan da şey alıyorsun, erimiş metal alıyorsun. Metal çok kıymetli, çok değerli. Çok değerli metal orada. Madencilik çok değerli. İnanılmaz değerli çünkü 17-18 milyar, 20 milyar bir nüfus için
Evet. İster burada otur, ister orada otur.
yani her bir tuvalet kağıdın alırsa 20 milyar kişiye ne olur?
Burada oturabilirsin, orada da oturabilirsin.
Ağaç kalmaz değil mi dünyada?
<laughs> Evet doğru.
Onun gibi ağaç kalmadığı gibi metal de kalmıyor. Dünya bitti. Dünya bir şey kalmadı. Petrol falan zaten 5-10 yıl var.
Evet.
Buraya gel.
Sepetlemeye atmaya başımızdan.
Ya da git Mesude'nin
Doğalgaz daha 15 yıl falan devam eder.
Uyu artık.
Ondan sonra bitiyor.
Peki ufak mini düzeyde reaktörcükler yapılabilir. Mesela bir araba diyelim. Çok mini bir füzyon reaktörüyle çalışıyor.
Ben şeyde var. Balıkesir Üniversitesi'nde var.
Var.
Var tabii. Soğuk füzyon var.
Evet.
Halen duruyor orada.
Yani şöyle ufak kutu gibi.
Halen duruyor. Ne kutusu? Şu kadar bir şey. Şu.
<laughs> Çay bardağı kadar.
Şu, şu.
Vay be.
Şu.
Hı hı.
Evet.
Ama mükemmel bir şey ya.
He?
Peki
Ben de gördüm sergi.
Evet.
enerjisi olarak döngüsü nasıl onun? Diyelim bir arabaya taktık onu. Kaç sene veya ne kadar bir zaman süresinde o içindeki reaktörün şey aktivitesi şey sağlıyor mu? Ortalama tahminen. Bir insan ömrü kadar.
Şimdi bu ne yapıyor biliyor musun? Bu. Burada su var mı H2O?
Tamam.
H2O.
Hı hı.
Bunu ağır su haline getiriyor bu cihaz.
Hı hı.
Keramet bunda değil.
<laughs> Anladım.
Tamam mı? Yani bu aramızda kalıyor. Bu cihaz bunu şey haline getiriyor. İçine girdiği suyu. Ağır su haline getiriyor. Yani deuterium haline falan getiriyor. Tamam mı bunu? Getirdiği zaman zaten festival başlıyor. Anlayana. <laughs> Tamam mı?
Evet.
Hepsi bu. Bunun termik olmadığını nereden biliyoruz? Batırdığın yere kadar şeydi ısınıyor.
Hı hı.
Buraya batırsan hepsi ısınıyor. Buraya koysan biliyor işte mesela burası.
Hiç katlanıyor.
O ya yere kadar ısınıyor.
Sadece
Yarıya kadar daldırıyorsun.
Öbür soğuk buz gibi.
Yarı üstü sıcak, altı soğuk. Ne kadar daldırıyorsun?
Tam çocuklarda anlatmıştınız zaten.
Zaten burada şeyde o cihaz orada içeride.
Kalan soğuk
Balıkesir
üniversitesi.
Su,
Üniversitesi'nde değil mi?
Üniversite.
hiçbir şey olmadan su ısıtabiliyoruz.
Üniversitesi.
Kinetik enerjiye dönüştürmek bunu mümkün mü? Mümkün derken anladım.
Dönüyor zaten, dönüşüyor.
Çok ilginç ya.
Zaten dönüşüyor.
Aslında kaptan bunu mesela TikTok bünyesinde yapılacak araştırma falan diyor ya.
Tamam.
Bunu şirketleşmiş olarak bu araştırmalar yapılsa bir ekonomik güç haline gelirse çok büyük bir şey olur.
İşte yukarıda izin verdikleri anda zaten yapacağım. Yukarıyı bekliyorum ben.
Şöyle bir düşünce var aklımda. İşte farz-ı misal 20-25 yıl sonra Vakfı kuruldu, iyice oturdu.
Şey onun böyle başkanı
Öyle bir hale geldiniz ki bir ülke yönetimi size geldi küçük çaplı kanton düzeyinde.
Hı hı.
Ben sizin çalışmanızı duydum diyor devlet başkanı. Buyurun ülkeme alın. Nüfusumuz işte 25 milyon o çağda.
Canım.
Buyurun bütün o kafanızdaki sistemi uygulayın kanton düzeyinde. Sizin de yetiştirdiğiniz insanlar var. Buradan Hansa gibi kendi içinizde yetiştirdiğiniz iki kişi oraya gönderiyorsunuz ekibiyle birlikte.
Hansa diyoruz, kent devleti. Hı hı.
2020, 30'lu yıllarda, 40 hangi yılda yapabiliyorsanız ve burada başarılı oluyor.
Evet.
Başarılı olduktan sonra diğer federatif devletlerin ufak birimleri de talep ediyor sizden. Artık evet, evet.
Aynı şey talep ediyor. Dünya çünkü globüler artık.
Siz karşılıksız vakıf bünyesinde herhangi bir nakit kazanç amacı gütmeden insanlık için, Allah için yetiştirdiğiniz gençleri gönderiyorsunuz.
Alo. Abi yazsana ayarlıyorsun. Aynen.
Evet.
Daha yüksek istediği değil mi?
Tüm bu bahsettiğiniz şeyler uygulanıyor. Hiçbir sorun.
Sadece bu değil, o garip gitarın içindeki garip farklı
Yani daha farklı bir şey mesela yapacaksın. Böyle
Tavsiye mi?
şey, Kazyoncu.
şöyle yapayım.
Mesela 100 yılın değil, 2000 yılın en büyük buluşu olan Segway.
Ama bu hiçbir yerine karışmadım biliyor musun? Beni görmedim bile ben şey işim.
Ne oldu Segway? Segway nerede?
Bush düştü Segway.
Yani kuşu düşmüştü değil mi? İlk defa düşen bir adam gibi. İlk defa.
<laughs> Bir de yanında değil mi yüzünü falan?
Yani ilk defa.
<laughs> Çok.
Ya bu neye benziyor biliyor musun? Şu sandalye koltuk var ya şurada.
Evet.
Bunun kendi düşmesine benziyor. İmkansız ya. İmkansız. O sana bir saniyeyi yüz binlerce saniye bölerek, yani yüz binlerce dilime bölerek senin hareketini algılıyor. Böyle yediğin zaman düşmemen için kendini ayarlıyor, seni doğrultturuyor. İşte ne kadar şaşırt. Şöyle böyle bu seni hiç düşürtmez. Ama kuş gibi kendi atarsın, atarsın.
Mesela
Öyle Karadenizli gibi. Ulan ben nasıl düşmüyorum? Ha düşeceğim işte falan. Öyle bir şey bu. Segway bütün 100 yılın değil, 1000 yılın en büyük buluşudur. Herkese bir araba. Yolda gidiyorsun. Yolda gidiyorsun. Düşmen imkansız.
Trafik yok.
Evet. Hiç şey yok. Söyle adını.
Trafik yok.
Direksiyon yok.
Bir de şey yok. Direksiyon yok.
Vites kırıyor.
Hayır, şöyle yaptığın zaman gidiyorsun. Tamam, böyle gidiyorsun. Şöyle döndüğün zaman o zaten seni algılıyor, böyle dönüyor. Karşına hani bir şey çıktığı zaman şeydi, ayak basıncını hoplattığın zaman o da hopluyor seninle beraber. Sana tabi. Sana tabi. Bu şu anda var.
Sümen altı dedi.
evet.
Bunu protez olarak insan vücuduna uyarlamak mümkün.
Şu anda var.
Mesela benim bir adamın kolu koptu. Aynı bu düşüneceğiniz şeyle benim kolu hareket ettirelim veyahut da bacak.
Evet. Evet ama Segway üzerine bizim taraf örtücü bir override yazdılar. Bu tanınmasın, bilinmesin, uyusun kalsın diye.
Hmm.
Segway gitti. Yani ginger.
Şimdi şöyle.
İşi bitti.
Zencefil.
Zencefil, evet. Zencefilin işi bitti. Şimdi nasıl bir şey bu? İnsanlar gelip bunu almıyor. Kazıyor gitarda ben söylesem kimsenin haberi yok dünyada.
Evet.
Evet.
Söylediğim anda çıkıyor.
Peki yazılan bu override'in bizim tarafa faydası ne oldu? Faydası ne oldu?
Bu UFO'nun da şeyi, motoru.
Motoru.
Ham maddesi.
Ha, motoru.
Aa,
Sadece sistemin halkın sandalyesi kullanması için mi?
O aynı, o da var. O zaten sandalye bu şekilde hareket ediyor.
Akıl edemiyorlar mı sandalyenin nasıl çalışıp nasıl ettiğini?
Ama şunu da yazmaktan da anlatmaktan da geri kalmıyorlar. Çok özel şekilde bir sakat sandalyesi yapıldı. Ne demek çok özel? Eğer bir sandalye varsa herkese yapılır kardeşim. Bütün herkes buna istifade eder.
şahsa imal edildi.
Orada zaten kendileri de itiraf ediyorlar. Çok özel.
Ben koyu bir çay alabilir miyim varsa, kaldıysa?
Koyu mu olsun?
Yani Tarzan ciğer falan filan. Çok özel. Çok özel. O yapıyor yani, bu kadar basit. Kendileri Manisalı olup gösterdiğim dağın bir tarafına yaşarlardı. İki arabayı birleştirdik.
Evet.